Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Kamu işlerine iki önemli tablo ekledim ve bir bilgi vereceğim diyor Çağlar kardeşimiz. Çağlar Durmaz. Bilgilendirme arkadaşlar. Bilindiği üzere 1 Temmuz itibariyle asgari ücret arttığından dolayı gelir ve damga vergisi istisna indirim tutarları da artmıştır. Yani daha az vergi ödemiş olacağız. 1 Temmuz sonrası maaş ödemelerinde de yeni vergi istisnası tutarlarını uygulayacak olan kurumlar doğru uygulama yapacaktır. Ancak birçok kurum Haziran maaşı diyerek Haziran ayındaki vergi istisnasını uygulayacak ve bu yanlış uygulamadır. Maaş bordrolarınız çıkınca kontrol ediniz. Tablodaki yeni vergi istisna rakamları uygulanması gerekir. Konuya netlik getirmek açısından bir arkadaşımız CİMER aracılığıyla Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı'na sormuş ve aşağıdaki yanıt almıştır. Yanlış işlem yapan muhtemet arkadaşları hak kaybı uğramamaz adına uyarınız. Not: Tediye vergi istisna uygulanan kurumlarda bu ay istisna tutarı az olacaktır. 2023 vergi istisna indirim tutarları şöyle arkadaşlar. Ocak, Şubat, Mart, Nisan'ı geçtik. Bizi ilgilendiren kısımlara gelelim. Temmuz ayında 1710 lira ve damga vergisi istisnası 101 lira 82 kuruş. Toplam vergi istisnası Temmuz ayında 1812 lira 17 kuruş. Ağustos ayında 1902 lira 62 kuruş vergi istisnası, 101 lira 82 kuruş damga vergi istisnası, 2004 lira 44 kuruş toplam istisna var. Eylül ayında gelir vergisi istisnası 2280 lira 46 kuruş, damga vergisi istisnası 101 lira 82 kuruş. Toplamda Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında 2382 lira 28 kuruş vergi istisnası uygulanacak. Yani bu rakamlara kadar vergi düşük olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Muhtemetleri uyarınız. Aldığınız maaş bordrolarındaki biz size uyaracağız zaten. Hele bir ayın 14'ü ya da 15'i gelsin. Sizleri uyaracağız. Videolar yapacağız. Instagram'da da haberleri paylaşacağız. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayın. Videonun altına linkini ekledim. Oradan bizi takip edin arkadaşlar.